Trendler. Finansal varlıkların fiyatı genellikle yukarı veya aşağı yönlü hareket halinde olduğu için trend ve trend çizgileri kavramları oldukça önemlidir. Piyasa yukarı yönlü seyrederken fiyat hareketi yavaşladıkça, trend çizgisine geri dönmeye başladıkça artık direnç seviyeleri oluşur. Trendler boğa piyasası ve ayı piyasası olmak üzere ikiye ayrılır. Boğa piyasası finansal varlığın yükseliş trendinde olduğu, yani fiyatların gelecekte iyimser bir ortamda seyredeceği ve yatırımcıların alıma geçeceği dönemdir. Yükselen trend söz konusudur. Ayı piyasası genellikle piyasaların karamsar olduğu, fiyatların uzun bir süre daha düşüş trendinde olacağı beklentisiyle gerçekleşen durumlarda oluşur. Düşen trend böyle durumlarda söz konusudur. Şimdi dilerseniz grafik üzerinde trend çizgisinin nasıl çizildiğine geçelim. Ekranda Euro Amerikan doları günlük grafik yer almaktadır. Görüldüğü üzere parite Ağustos ila Temmuz ayları arasında bir yükseliş trendindedir. Yaklaşık bir yıllık bir yükseliş trendi burada ekranda karşımızda durmaktadır. Şimdi bir trend çizgisi bir grafik üzerinde en az iki fiyat noktasını birleştirir ve genellikle eğimli destek ve direnç alanlarını belirlemek için ileriye doğru uzanır. Yükselen trend çizerken söz konusu fiyat noktaları öncelikle fiyat grafiğinin oluşturduğu diplerde aranmalıdır. Burada baktığımız zaman bu noktada, bu noktada bir fiyat dibi oluştuğunu ve bunları altından tutup aynı açıyla yukarı uzattığımızda bir trend oluştuğunu görmekteyiz. Grafiğimizde fiyatların daha yüksek dipler oluşturarak yükseldiği görülmektedir. Trend çizmek için 2 nokta yeterliyken grafikte 5 noktadan oluşan güzel bir yükselen trend örneği yer almaktadır. Bize düşen ise bu noktaları birleştiren bir doğru çizmektir. Bunu buradaki trend çizgisi aracılığıyla rahatlıkla çizebiliriz. Tek bir çizgide çizebiliriz. Aynı çizgiyi tıklayıp klonlayıp üst tarafa koyduğumuzda da bir kanal oluştuğunu görebiliriz. Aynı şekilde destek hattını çizdikten sonra aynı klonu yukarıda direnç seviyesi olarak kullanıp burada alttan aldığımızı yukarıda satış maksatlı bize bu çizgiler yol gösterici olmaktadır. Bize düşen bu noktaları birleştiren çizgiler çizdikten sonra bu doğru genellikle mum çubuklarının iğne uçlarından geçirilir.
İğnelerin biraz içeride veya dışarıda kalması çok önemli değildirler. Gördüğünüz gibi yükselen trend çizgimizi çizmiş olduk. Fiyat hareketini destekleyen pozitif bir eğime sahip olan çizgiler talebin arttığını göstermektedir. Fiyat hareketi bu çizginin üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendi var demektir. Ve yükseliş trendinin desteğinden alıp aynı şekilde üst tarafta dirençten uygun bir noktadan bunu satmak üzere biz bunu artık strateji planında kullanabiliriz. Yükselen trend çizgilerine ait alt bantlar, yani burada gördüğünüz bu alt bant, fiyatlarda görülen önemli destek seviyeleridir. Ve burada bu enstrüman talep edilir. Bir trend çizgisi ne kadar çok test edilirse o kadar kırılmaya mahkumdur. Örneğimizde yer alan trend çizgisi 5 kez test edilmiş ve devamında burada bunu ilerlettiğimiz zaman kırıldığını şimdi göstereceğim şekilde kırılmıştır. Burada trendin birazdan kırıldığını göreceksiniz. Gördüğünüz gibi trend bu noktada kırılmıştır. Şimdi bu trendin başından sonuna kadar içinde bulunduğunuzu varsayarsak bu trendin bu kırıldığı bu noktada artık işlemlere ara verip burada satışı yapıp burada ayrılmak olan doğrudur. Burada işlemlere ara vermek gerekir. Neden? Çünkü trend artık sona ermiştir. Örneğimizde yer alan trend çizgisi 5 kez test edildikten sonra kırılım gerçekleşmiştir. Ve gördüğünüz zaman kırılımın sert bir şekilde aşağı doğru olduğunu görebilirsiniz. Destek seviyesinin, yani buradaki bu beyaz hattın veya altındaki yeşil hattın aşağı doğru kırılmasına breakdown dedikleri bir kırıp düşme anlamına gelen bir tabir kullanılır. Burası bir breakdown'dur. Breakdown yatırımcı için sat sinyali anlamına gelir. Ancak hatalı sat sinyallerinden korunmak için bu kırılımın hacimli olup olmadığına da bakmak gerekir. Burada hacimin oldukça fazla olduğunu görebilmekteyiz. Devamında grafikte görüldüğü gibi bu sinyalden sonra fiyatlar aşağı yönlü sert bir şekilde düşmüştür.
Grafikte çizdiğimiz yükselen trend hattını fiyat hareketlerinde görülen dip seviyeler baz alınarak çizdik. Buradaki dip seviyeleri baz alarak bunu çizdik. Devamında dip seviyelerin yanı sıra tepe seviyeler baz alınarak da trend hattı çizilebilir. Burada gördüğünüz gibi üst taraftaki hatlardan tutarak çizmekten. Grafiğimizde fiyatların daha yüksek tepeler oluşturarak yükseldiği görülmektedir. Bize düşen ise bu noktaları birleştiren bir doğru çizmektir. Yani burada genel anlamda bunları silersek bu hattı bu şekilde çizip aynı şekilde aşağıya klonlayarak da bu trend belirlenebilir. Bu doğru genellikle mum çubuklarının iğne uçlarından geçirilir. Bazılarının dışarıda, bazılarının içeride kalması çok önemli değildir. Kapanışlar baz alınarak da çizilebilir. Ancak günlük grafiklerde bu şekilde çizmek veya diğer periyotlarda bu şekilde çizmek doğrudur, mümkündür. Ve bu bize doğruyu gösterecektir. Yükselen trend çizgilerine ait alt bantlar ise fiyatlarda görülen önemli direnç seviyeleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Burada grafikte farklı trendleri görmektesiniz. Buraya baktığınız zaman şimdi bir up trendin, yukarı doğru yükselen trendin olduğunu görmektesiniz. Gelin bunu birlikte çizelim. Bunu sildiğim zaman burada baktığım kadarıyla bir trend oluşmuş. Hatta önümüzü görmediğimiz bir noktada bu trendin devam ettiğini, nereden döndüğünü birlikte öngörelim. Örneğin bu konumda var olan bir fiyat olsun ve bunu bu şekilde şimdi düşen trend olarak da burada görebiliyoruz. Devamında burada bir hat olarak, destek olarak kullanabileceğim bir yükselen trend çizgisi olarak bu hattın var olduğunu görebiliyorum. Yani bu diple bu dipten tutup bir trend çizgisi uzattığım zaman fiyatın bu eğride yukarı yönlü yönelim gösterdiğini görebiliyorum. Şimdi ben burada ne yapabilirim? Burada trendlerin değişim yönlerini veya fiyatların ucuz olduğu noktanın bu trend çizgisi üzerinde olduğunu artık biliyorum. Ve bu trend çizgisinin kırılıp kırılmayacağını kendim burada bunu izleyerek bir karar mekanizması oluşturuyorum.
Bu trend çizgisini çizdikten sonra aynı şekilde trend çizgisini klonluyorum. Fiyatın yukarıya doğru nerelere gittiğini görmek adına. Baktığım zaman böyle bir trend kanalı içinde fiyatların hareket ettiğini görüyorum. Ve bu ortamda ben artık bu trend çizgisi aşağı kırıldığında aşağı yönlü işlemlerde burayı kullanabilirim. Ya da buradan yukarı döndüğümde yine yukarı yönlü alım satım işlemlerimde bu hattı kullanabilirim olarak okuyorum. Ve devam ettik. Buradaki destek direncin nasıl çalıştığına bakmak adına. Mesela bu konumda, tam bu konumda destek gördüğünü, destek bulduğunu görüyoruz. Ancak bunun teyidi için bir gün burada buna bakmak gerekiyor. İkinci günde trend çizgisi altında bir kapanış gerçekleştiği vakit burada artık bu enstrüman elinizde varsa satmak ya da aşağı yönlü işlemlerde kullanmak istiyorsanız bu trend çizgisini burada short yaparak aşağı yönlü kar al seviyeleri belirleyerek işleme girebilirsiniz. Strateji planlama tarafında onu detaylıca anlatıyor olacağım. Burada baktığımız zaman farklı trend örneklerini görebiliyoruz. Burada bir yükselen trend, burada bir düşen trend, burada bir yükselen trend, burada bir düşen trend, burada bir yükselen trend, burada bir düşen trend karşımıza çıkmakta. Fark ettiğiniz üzere bunlara baktığınız zaman genellikle fiyatların bir yükselen trendde veya bir düşen trendde ya da bazı durumlarda yataya sardığı durumlarda hareket ettiğini göreceksiniz. Siz bunları nasıl kullanabilirsiniz? Örneğin burada bir düşen trend var. Düşen trend bir şeyi ucuza almak ve dipten bulmak için en bariz yapılardır. Böyle yapılarda fiyatlar düşmeye başladığı ortamda artık düşen trend açısının üstüne geçtiği koşullarda, yani burada baktığınız zaman bu hatla bunu çizdikten sonra buradaki kırılımda, şu kırılımın sonrasında bir yükseliş onayıyla kırıp geri gelmesiyle kısa vadede satıcıların tahtadan ayrılmasından sonra fiyatların yükseleceği öngörülebilir. Ve bu noktada fiyatlar düşen trendi kırdıktan sonraki tekrar kırılım hattını test ettiği noktada siz bunu alıp yukarı yönlü taşıyabilirsiniz. Ve bu noktada baktığınız zaman buradan ya da bu noktadan yukarı doğru tepki gördüğünü ve bu tepkileri değerlendirmek üzere işleme girebilirsiniz. Trendlerde fiyatlar yukarı yönlü trendlerde veya aşağı yönlü trendlerde kırılım gerçekleştikten sonra düşüş onayı veya yükseliş onayı gibi form yapılarıyla karşılaşırız. Eğer yükselen bir trend kanalı aşağı doğru kırıldıysa veya bir yatay destek hattı aşağı doğru kırıldıysa, fiyat kırıldıktan sonra tekrar kırdığı yeri test ediyorsa bu konumda olduğu gibi bu bir düşüş onayıdır. Burada artık kısa süreli satıcılar sonlanmıştır ve alıcıların güç kaybettiği bir koşul ortaya çıkmıştır. Böyle bir durumda artık bu noktada yeni kanalın oluşup oluşmadığına bakmak üzere burası izlenmelidir. Geçmişten gelen trend kanalının destek hattının yukarı doğru geçilip geçilmediği burada bunun bir düşüş onayı olduğunun bize göstergesidir. Eğer elimizde bu ürün var ise ve burada stop olmadıysak, örnek veriyorum, aşağı doğru düşüp yukarı doğru bir pullback yaptıysa, reverse pullback yaptıysa bu aslında elimizdeki satmamış olduğumuz enstrümanı satmak için bir fırsat olarak da kullanılabilir. Veya tam bu noktada elinizde olmasa bile aşağı yönlü işlemlerde, kripto para vadeli tarafta veya short işlemlerde aşağı doğru işlem yapmak için buradaki düşüş onayını görmek faydalı olabilir. Bu noktadan sonra buradaki bu mumu izliyor iken aşağı yönlü işlemler açılabilir veya elinizde var ise long kapama yapabilirsiniz veya elinizdeki spot bir üründe olabilir. Bu hisse senedi de olabilir, kripto para da olabilir. Yukarı doğru bir tepki yaptığında buradaki bir reverse pullback yapısıysa siz bunu elinizde varsa elden çıkartmanız doğru bir davranış olarak size fayda sağlayacaktır. Burada görüyorsunuz ki yükselen trend kanalı aşağı kırıldıktan sonra bir reverse pullback düşüş onayı akabinde fiyatların daha da aşağılara düştüğünü görebiliyorsunuz. Veya burada ise bir pullback yükseliş onayı var. Bu da eğer elinizde olmayan bir enstrümanı almak istiyorsanız bir yukarı yönlü bize teyit verecek olan bir yapıdır. Bunların hacimle desteklenmesi de gerekir. Hacimi açtığımız zaman bu konumda hacimin ortalamaların üzerinde seyrettiğini görebiliriz. Veya bu konumda gene aynı şekilde ortalamaların üstünde seyrettiğini görebiliriz.
Burada pullback'te yükseliş onayı dediğimiz buradaki düşen trend kanalının kırıldığı hatlardaki pullback'lerde fiyatların artık yükselmesi beklenir. Güvenli bir yapıdır. Bunu hacimle desteklersek bu bize ciddi manada fayda sağlayacaktır. Bu aynı şekilde yatay destek veya dirençlerde de aynı şekilde kullanılabilir. Fiyat bir direnç konumunda bir noktaya doğru gelip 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 kırıp devamında bu hattı tekrar test edip yukarı giderse bu bir yükseliş onayıdır. Fiyat yukarıdan yukarıdan gelip aşağıya doğru gelip kırıp devamında buraya gelip bir onay alıp kırdığı yere onay alıp aşağı gitmesi de aynı şekilde yatay hatlarda da kullanılabilecek bir yapıdır. Bunları her daim göz önünde bulundurmamız gerekir. Yükseliş onayı veya düşüş onayı olarak adlandırdığımız reverse pullback ya da pullback'ler bize en güvenli yerleri gösterir. Yani fiyat yukarı doğru seyrederken bir destek hattı aşağı doğru kırılıp o destek hattı artık dirence dönüştüyse ve o yukarı geçilemiyorsa ve oradan aşağıya doğru fiyatların döndüğünü görüyorsak artık bu bir düşüş onayıdır. Burada çok fazla bir şey yapmaya gerek yoktur. Aşağıya doğru gideceğini öngörebiliriz. Veya aynı şekilde düşen bir trend kanalı var ise veya düşen bir trend hattı var ise düşen trend direnci yukarı geçildiğinde fiyatlara hemen böyle balıklama atlamak yerine, hemen onu almak için acele etmek yerine o noktada bir yükseliş onayı olabileceğini düşünerek adım atmak, en azından 10 liralık mal alacaksak işte 5 lirasını ilk kırılımda, geri kalanını da pullback yaptığı zaman alırım niyetiyle bir portföy yönetiminde küçük bir hamle bile maliyeti düşürmeye ve bize kazanç sağlamaya kapı açar. Buradaki stratejilerin üst üste kullanılması ile ilgili diğer çalışmaları da yapacağız. Ancak genel anlamda pullback'in ne olduğunu, reverse pullback'i, yükseliş onayı, normal pullback'i, bunları bilmek bize ciddi manada fayda sağlayacaktır. Bunların her biri tek başına bir şey ifade etmiyor olsa da biz bunları üst üste koyduğumuz koşullarda olumlu sonuç almamak içten bile değil. O yüzden her bir şeyi bilip hepsini kullanmamız gereken yerde kullanmaya devam edeceğiz ve özen göstereceğiz.